Biz olalım. Bizlikten ben olmadan da bizlik olmuyor ki. Hocam önce ben olayım, sonra biz olalım. E önce sen ol, sonra ben ol, sonra biz olursun yine. Ne fark eder? Soğandı, soğan oldum, her şey soğan, sen de soğansın deme. Gel biz olalım. Bizlikte dem olalım. Bizlikte kokan, bizlikte açan gül olalım. Gülde saadet, dikende hayret. Gelin, gülde dem olalım. Dem olanlara selam olsun. Sıdk ile, samimiyetle dinleyenlerin gönlü pür nur olsun. Allahümme salli ala seyyidina ve nebine Muhammed. An Ebu Ömer radıyallahu anh kale kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ mâte ahadukum urûze aleyhi mek'aduhu bil gazâti ve aşiyye in kâne min ehlil cenneti femin ehlil cenneti ve in kâne min ehlin nâr femin ehlin nâr yekûlu lehu hâzâ mekâtuku hattâ yeb'âsukullahu aleyhi yevmil kıyam. İbni Ömer radıyallahu anh rivayetle buyuruyor ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den, şimdi buna kaynak çok, hadisi okuduktan sonra da inşallah kaynakları söyleriz veyahut kaynağı evvela beyan edelim. Buhari'den Cenayiz bölümünden doksan, Bediül Halk'ta sekiz, Rikak'ta, Rikak'ta kırk iki, Müslim'de Cennet Babı altmış beş altmış altı, Tirmizi Cenayiz yetmiş, efendim Cami-i Sağir Muhtasar Tercüme ve Şerhinde hadis sekiz yüz elli bir. Efendim biriniz öldüğünde cennet ehlinden ise cennetteki yeri, cehennem ehlinden ise cehennemdeki yeri sabah akşam kendisine gösterilir ve kendisine şöyle denilir: burası kıyamette Allah'ın seni göndereceği yerindir. Hocam biz zaten bunları biliyoruz. Hani talebenin birisi vefat etmiş, bunu e, efendim medreselerde sarf ilmi, bina ilmi te, görenler bilir. Diyor ki çocuk vefat edince demiş ki melekler geliyor, men rabbuke, Rabbin kim? E diyor biz o dersi geçtik, sen bana daha zorlarını sor. Siz de bunları biliyorsunuz tabi de. Bizim hadisi okumaktaki gayemiz burada kardeşimiz açtı, biz de okuduk. Efendim bu hadisle sohbetimize dem olacak inşallah. Gösterilir miydi, gösterilmez miydi? Vallahi sen bilir miydin, bilmez miydin? Aklın da görünmüyor, görür müydün, görmez miydin? Efendim rüya halindesin, bağırıyorsun, çabalıyorsun ama dizin dibinde annen görmüyor seni. Annen duymuyor da seni. O zaman sen görmüyor, bağırmıyor musun? Sen orada e, senin boğazını sıkmıyorlar mı? Veyahut dövüşmüyor musun? Veyahut düşmüyor musun ki bağırmıyorsun? Bunların hepsi yattığın yerde uykuyun içinde cenneti ve cehennemi görüyorsun aslında.
Çok zordasın ama de yanı başındaki kardeşin senden habersiz. Bağırıyorsun, çağırıyorsun, duymuyor. Efendim kabirde de böylesin. Senin üstündekiler yine tavana bakarsın, yine yere bakarsın ama o zaman tavanın da toprak, baktığın yerde toprak. Sağın da toprak, solun da toprak. Altı yönün her tarafı toprak. Altı yönden pres yapıldığını bir düşünsene insan, o zaman aklın başına gelecek. Hocam, peki gösterildiğine örnek veriyorsun ama rüyamda görmüyorum ki, ben rüyada görmüyorum. Seni rüya görmüyor diye kimse görmüyor değil ki canım kardeşim. Yani her şey seninle inandırılacak diye bir şey yok. Allah sana hidayet etsin. Senin aklını ben görmüyorum ama yok değil. Görmediğimiz o kadar çok şey var ki gördüğümüzün onda birinden görmediğimiz onda dokuzdur. Bak acıyı görmüyorsunuz. Sevinci görmüyorsunuz. Oksijeni görmüyorsunuz. Karbondioksidi görmüyorsunuz. Şeytanı görmüyorsunuz. Bakteriyi görmüyorsunuz. Virüsü görmüyorsunuz. Domuz mikrobunu görmüyorsunuz. Domuz gribini görmüyorsunuz. Niye öldürmüyorsunuz domuzları? Hani gripte tavukları öldürüyordunuz ya. Kazları, sülünleri öldürüyordunuz ya. Niçin domuzları öldürmüyorsunuz? Hadi domuzları da öldürelim. Pahalıya mı mal olur? Zenginlere mi dokunur? Niye hac sezonunda filan diyesi geliyor insanın da neyse. Hac sezonu da gelmedi değil mi? Daha gelecek. Kaç ay var ya? Bir sürü var. Çok ya. Niye hac sezonunda? Kim söyledi hac sezonunu? Niye? Hacca gidilecekken Diyanet öyle açıklama yapıyor da ondan. Yani iptal etmeyi düşünüyorlar da ondan. Şimdi üç buçuk ay, dört ay kalmış gibi kim karıştırıyor, neden karıştırıyor dediğimize bakmayın. Siz espri yapıyorum ben. Adam üç buçuk ay, dört ay kala domuz gribinden hac e, şey yapıyor. Onu yapacağına sahillere girmeyi gitmeyi niye yasaklamıyorsun? Niye Hawaii adalarını, efendim Akdeniz'de çıplaklar kampını yasaklamıyorsun? Orada daha çabuk bulaşır. Niçin Antalya Avsalları yasaklamıyorsun? Niçin Florya'yı yasaklamıyorsun? Niçin Florida'yı yasaklamıyorsun? Niçin Kuşadası'nı, Marmaris'i yasaklamıyorsun? Niçin Santa Barbara'yı, Monte Carlo'yu, efendim New York'u, Paris'i yasaklamıyorsun? Buralara da kumar oynamaya gidiyorlar ya. Yani hocam ne alakası var şimdi ölümle onların? Hiç alakası yok aslında. Onlar imanı öldürüyor. Biz beden öldüğüne onun inanıyorsunuz, mikrobuna, ama gelin görün ki kabirde cenazenin bir taraftan cenneti kapı açılacak diyor. Kişi ölür, men rabbuke diye bir münker ile nekir gelir sorar.
Efendim, kişi dünyada doğru söyleyenlerden ise, Müslüman olarak da öldü ise, Rabbim Allah, men Rabbuke nidasına Rabbi Allah diye cevap verir. Dili eğrilerden, dünyada da öylesine yaşayanlardansa şöyle düşünür, bakar, bir boyuna bakar, bir sesinin gürlemesine bakar ve der ki, Rabbim sizsiniz. O zaman o münker ile nekir, bilinmeyen deniliyor ya, azaba başlar. İşte şu inanmadığın, şüphelendiğin cennet, burayı kaybettin. Diğer bir hadis-i şeriftir bu. Burayı kaybettin. Şu da hani inanmadığın, şüpheyle baktığın cehennem. İşte burayı da kazandın. Der, açıverirlermiş ve selam. Bir rivayette de gözünden diyor şimşek çıkar. Bu hadis değil yalnız. Sesi gök gürler gibi gürler. Münafığa, kafire, münker ile nekir böyle gelir diyor. Yalancıya böyle gelir. Sesi gök gürler gibi gürler. Hani şiddetli gök gürlemeleri olur ya, hani sanki gökyüzü ortadan ikiye ayrılır ya, yıldırım deriz biz onun adına. Öyle bir parıltı ışık çıkıverir ya, işte öyle gözlerinden ışık çıkar. Sesleri öyle gök ikiye ayrılmış gibi, yer böyle sallanır ya, işte öyle de sallanır. Hocam biz öyle gök gürlemelerini hiç görmedik. E görürsün bir gün. Acele etme. Daha çok var. Zannetme. Belki de hiç vaktin kalmamıştır. Ne bileceksin? Belki aldığımız son nefestir. Gence ihtiyara gelmiyor ölüm. Çok babasını beklerken oğlu kızı ölenler var. Aklınızda olsun. Çocukken vefat etmek, tavuklara göre genç tavuklar çabuk ölüyor. Herhalde çocuklar da öyle. Dünya Tıp Örgütü'ne göre çocuk hastalıkları büyüklerden daha çabuk. Ölümü de daha çok. Yaşlandıkça insan bağışıklık sistemi aynı tavuklardaki gibi. Hocam niye tavuklar? Tavuklarda deniyorum da ondan. Bağışıklık sistemi kuvvetleniyor. Yaşlı tavuk genç tavuktan uzun yaşıyor. Ona hiçbir şey olmuyor. Hiçbir hastalık kâr etmiyor. Ama yeni pirik, bir iki yaşındaki tavuk çabuk ölüyor. İşte çocuklar da böyledir. Gençler de böyle. O zaman inanacağız. Neye? İnandığımız gibi yaşayacağız. Beni anlamıyorlar, beni bilmiyorlar, beni duymuyorlar, beni görmüyorlar. Senin üzerine bir dünya kurulmadı ki kardeşim. Sen dünyaya bakacaksın, Kur'an'a bakacaksın. Ha tamam, Kur'an'a bakıp dünyayı yönlendireceksin. Dünyaya bakıp Kur'an'ı yönlendirmeye kalkarsan firavunlaşırsın, kafirleşirsin. Allah-u Teala'nın konmuş olduğu şeytanın oyuncağı hale gelirsin. Bir gün rap dinletir, bir gün hip hop. Bir gün pop dinletir, bir gün batı müziği. İşte bunlar.
Bakın elinizden Kur'an'ı zorla almaz kimse. Bakın imanımızı kimse bizim zorlamaz. Kimse zorla bizim elimizden namazı, abdesti alamaz. Kimse bizim zorla Allah'a inancımızı çeviremez. Ancak şöyle çevirirler. Televizyona kor bir film, seyrettirir sana. Arkası gelir. Seyrettirdikçe seyrettirir. Gün içerisinde o yapılan haram ve kötü işler sıradan hale gelir. Hani şimdilerde bir söz duyuyorum. Rutin, rutin. Rutinleşir yani. Siz de rutinleşirsiniz, sıradanlaşırsınız. O size sıradan bir vaka gibi gelir. El ele dolaşanları gör, görürken şimdi kucak kucağa oturanları görmezden gelirsiniz. Gençlik Parkı'nda öpüşenlere döven biz olalım. Bizlikten ben olmadan da bizlik olmuyor ki. Hocam önce ben olayım, sonra biz olalım. E önce sen ol, sonra ben ol, sonra biz olursun yine. Ne fark eder? Soğandı, soğan oldum, her şey soğan, sen de soğansın deme. Gel biz olalım. Bizlikte dem olalım. Bizlikte kokan, bizlikte açan gül olalım. Gülde saadet, dikende hayret. Gelin, gülde dem olalım. Dem olanlara selam olsun. Sıdk ile, samimiyetle dinleyenlerin gönlü pür nur olsun. Allahümme salli ala seyyidina ve nebine Muhammed. An Ebu Ömer radıyallahu anh kale kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ mâte ahadukum urûze aleyhi mek'aduhu bil gazâti ve aşiyye in kâne min ehlil cenneti femin ehlil cenneti ve in kâne min ehlin nâr femin ehlin nâr yekûlu lehu hâzâ mekâtuku hattâ yeb'âsukullahu aleyhi yevmil kıyam. İbni Ömer radıyallahu anh rivayetle buyuruyor ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den, şimdi buna kaynak çok, hadisi okuduktan sonra da inşallah kaynakları söyleriz veyahut kaynağı evvela beyan edelim. Buhari'den Cenayiz bölümünden doksan, Bediül Halk'ta sekiz, Rikak'ta, Rikak'ta kırk iki, Müslim'de Cennet Babı altmış beş altmış altı, Tirmizi Cenayiz yetmiş, efendim Cami-i Sağir Muhtasar Tercüme ve Şerhinde hadis sekiz yüz elli bir. Efendim biriniz öldüğünde cennet ehlinden ise cennetteki yeri, cehennem ehlinden ise cehennemdeki yeri Sabah akşam kendisine gösterilir ve kendisine şöyle denilir. Burası kıyamette Allah'ın seni göndereceği yerindir. Hocam biz zaten bunları biliyoruz. Hani talebenin birisi vefat etmiş. Bunu e, efendim medreselerde sarf ilmi, bina ilmi te, görenler bilir. Diyor ki çocuk vefat edince demiş ki melekler geliyor, men rabbuke, Rabbin kim? E diyor biz o dersi geçtik, sen bana daha zorlarını sor. Siz de bunları biliyorsunuz tabi de. Bizim hadisi okumaktaki gayemiz burada kardeşimiz açtı, biz de okuduk. Efendim bu hadisle sohbetimize dem olacak inşallah. Gösterilir miydi, gösterilmez miydi? Vallahi sen bilir miydin, bilmez miydin? Aklın da görünmüyor, görür müydün, görmez miydin? Efendim rüya halindesin, bağırıyorsun, çabalıyorsun ama dizin dibinde annen görmüyor seni. Annen duymuyor da seni. O zaman sen görmüyor, bağırmıyor musun? Sen orada e, senin boğazını sıkmıyorlar mı? Veyahut dövüşmüyor musun? Veyahut düşmüyor musun ki bağırmıyorsun? Bunların hepsi yattığın yerde uykuyun içinde cenneti ve cehennemi görüyorsun aslında. Çok zordasın ama de yanı başındaki kardeşin senden habersiz. Bağırıyorsun, çağırıyorsun, duymuyor. Efendim kabirde de böylesin. Senin üstündekiler yine tavana bakarsın, yine yere bakarsın ama o zaman tavanın da toprak, baktığın yerde toprak. Sağın da toprak, solun da toprak. Altı yönün her tarafı toprak. Altı yönden pres yapıldığını bir düşünsene insan, o zaman aklın başına gelecek. Hocam, peki gösterildiğine örnek veriyorsun ama rüyamda görmüyorum ki, ben rüyada görmüyorum. Seni rüya görmüyor diye kimse görmüyor değil ki canım kardeşim. Yani her şey seninle inandırılacak diye bir şey yok. Allah sana hidayet etsin. Senin aklını ben görmüyorum ama yok değil. Görmediğimiz o kadar çok şey var ki gördüğümüzün onda birinden görmediğimiz onda dokuzdur. Bak acıyı görmüyorsunuz. Sevinci görmüyorsunuz. Oksijeni görmüyorsunuz. Karbondioksidi görmüyorsunuz. Şeytanı görmüyorsunuz. Bakteriyi görmüyorsunuz. Virüsü görmüyorsunuz. Domuz mikrobunu görmüyorsunuz. Domuz gribini görmüyorsunuz. Niye öldürmüyorsunuz domuzları? Hani gripte tavukları öldürüyordunuz ya. Kazları, sülünleri öldürüyordunuz ya. Niçin domuzları öldürmüyorsunuz? Hadi domuzları da öldürelim. Pahalıya mı mal olur? Zenginlere mi dokunur? Niye hac sezonunda filan diyesi geliyor insanın da neyse. Hac sezonu da gelmedi değil mi? Daha gelecek. Kaç ay var ya? Bir sürü var. Çok ya. Niye hac sezonunda? Kim söyledi hac sezonunu? Niye?
Hacca gidilecekken Diyanet öyle açıklama yapıyor da ondan. Yani iptal etmeyi düşünüyorlar da ondan. Şimdi üç buçuk ay, dört ay kalmış gibi kim karıştırıyor, neden karıştırıyor dediğimize bakmayın. Siz espri yapıyorum ben. Adam üç buçuk ay, dört ay kala domuz gribinden hac e, şey yapıyor. Onu yapacağına sahillere girmeyi gitmeyi niye yasaklamıyorsun? Niye Hawaii adalarını, efendim Akdeniz'de çıplaklar kampını yasaklamıyorsun? Orada daha çabuk bulaşır. Niçin Antalya Avsalları yasaklamıyorsun? Niçin Florya'yı yasaklamıyorsun? Niçin Florida'yı yasaklamıyorsun? Niçin Kuşadası'nı, Marmaris'i yasaklamıyorsun? Niçin Santa Barbara'yı, Monte Carlo'yu, efendim New York'u, Paris'i yasaklamıyorsun? Buralara da kumar oynamaya gidiyorlar ya. Yani hocam ne alakası var şimdi ölümle onların? Hiç alakası yok aslında. Onlar imanı öldürüyor. Biz beden öldüğüne onun inanıyorsunuz, mikrobuna, ama gelin görün ki kabirde cenazenin bir taraftan cenneti kapı açılacak diyor. Kişi ölür, men rabbuke diye bir münker ile nekir gelir sorar. Efendim kişi dünyada doğru söyleyenlerden ise, Müslüman olarak da öldü ise, Rabbim Allah, men rabbuke nidasına Rabbi Allah diye cevap verir. Dili eğrilerden, dünyada da öylesine yaşayanlardansa şöyle düşünür, bakar, bir boyuna bakar, bir sesinin gürlemesine bakar ve der ki Rabbim sizsiniz. O zaman o münker ile nekir, bilinmeyen deniliyor ya, azaba başlar. İşte şu inanmadığın, şüphelendiğin cennet, burayı kaybettin. Diğer bir hadis-i şeriftir bu. Burayı kaybettin. Şu da hani inanmadığın, şüpheyle baktığın cehennem. İşte burayı da kazandın. Der, açıverirlermiş ve selam. Bir rivayette de gözünden diyor şimşek çıkar. Bu hadis değil yalnız. Sesi gök gürler gibi gürler. Münafığa, kafire, münker ile nekir böyle gelir diyor. Yalancıya böyle gelir. Sesi gök gürler gibi gürler. Hani şiddetli gök gürlemeleri olur ya, hani sanki gökyüzü ortadan ikiye ayrılır ya, yıldırım deriz biz onun adına. Öyle bir parıltı ışık çıkıverir ya, işte öyle gözlerinden ışık çıkar. Sesleri öyle gök ikiye ayrılmış gibi, yer böyle sallanır ya, işte öyle de sallanır. Hocam biz öyle gök gürlemelerini hiç görmedik. E görürsün bir gün. Acele etme. Daha çok var. Zannetme.
Belki de hiç vaktin kalmamıştır. Ne bileceğim? Belki aldığımız son nefestir. Gence ihtiyara gelmiyor ölüm. Çok babasını beklerken oğlu kızı ölenler var. Aklınızda olsun. Çocukken vefat etmek, tavuklara göre genç tavuklar çabuk ölüyor. Herhalde çocuklar da öyle. Dünya Tıp Örgütü'ne göre çocuk hastalıkları büyüklerden daha çabuk. Ölümü de daha çok. Yaşlandıkça insan bağışıklık sistemi aynı tavuklardaki gibi. Hocam niye tavuklar? Tavuklarda deniyorum da ondan. Bağışıklık sistemi kuvvetleniyor. Yaşlı tavuk genç tavuktan uzun yaşıyor. Ona hiçbir şey olmuyor. Hiçbir hastalık kâr etmiyor. Ama yeni pirik, bir iki yaşındaki tavuk çabuk ölüyor. İşte çocuklar da böyledir. Gençler de böyle. O zaman inanacağız. Neye? İnandığımız gibi yaşayacağız. Beni anlamıyorlar, beni bilmiyorlar, beni duymuyorlar, beni görmüyorlar. Senin üzerine bir dünya kurulmadı ki kardeşim. Sen dünyaya bakacaksın, Kur'an'a bakacaksın. Ha tamam, Kur'an'a bakıp dünyayı yönlendireceksin. Dünyaya bakıp Kur'an'ı yönlendirmeye kalkarsan firavunlaşırsın, kafirleşirsin. Allah-u Teala'nın kovmuş olduğu şeytanın oyuncağı hale gelirsin.